Maruf Bey, Emine Altıntaş Hanım'ı ziyarete geldiniz. Ziyaret e, ettiniz ve kendisinin yöresel ürünlerini gezdiniz. Neler söylersiniz efendim?
Öncelikle tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Zaten hayır, geliş amacımız da hayırlı olsundu. Emine Hanım dinledikten sonra bir derya deniz olduğunu fark ettik. Çok ciddi manada Kozan'a ve iş insanı olarak kadınlarımıza dokunduğunu fark ettik. Bundan dolayı da kendisini tebrik ediyoruz. Hatta bu görüşme esnasında da şey aklımıza geldi. Kadınlarımıza yönelik bir sosyal proje oluşturalım dedik. Yemek yarışması yapalım dedik. Zaten yöresel yemeklerimizi de kendileri yaptırıyor ve burada insanlarımıza sunuyorlar. Teklif ettik. Dedi ki böyle bir projede yapalım mı? Kendilerinin de hoşuna gittiler ve jüri olarak da kendilerini davet ettik. Kendileri de katılabileceklerini söylediler. O yüzden Emine Hanım gibi insanımızın, iş insanımızın çok olmasını istiyoruz. Ve Kozan'a değer kattığı için ayrıca de teşekkür ediyoruz ve tekrar hayırlı olsun diyoruz kendisine.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İnsanlara faydalı olabilecek her türlü projede tabii ki canla başla. Ayaklarınıza sağlık. Onur verdiniz, şeref verdiniz.
Eksik olmayın.
Sağ olun.
O şeref sayesinde çok sağ olun.